Kerim Bey, aslında Lindsey Graham dedi. Dedi ki Maduro bugün Türkiye'de olabilirdi ama New York'ta e, Trump ona bir, çık-, bir çıkar kapısı, bir kapı çı-, sunmuştu.
Evet.
E, bu içindeki durumdan kurtulabilmek için. E, o yüzden bugün yaşadıklarının sorumlusu kendisidir, başka suçlu aramasın dedi. E, Lindsey Graham böyle bir açıklamada bulundu. Yani, e, aslında bu bize tabii daha evvel Trump'la e, Maduro'nun görüştüğünü, telefonla konuştuğu şeyleri de, e, çağrıştırıyor, gündeme getiriyor. E, şöyle bir şey söyleniyor. Deniyor ki aslında uyuşturucuyla mücadelede ortaklık, e, teklif etti e, Maduro bu, e, kaçırılma olayından önce Trump, ama tabii Trump'ın asıl niyeti uyuşturucu falan değil. E, Trump'ın asıl amacı petrol ve oradaki işte, e, Rusya ile Çin'in şirketlerinin kapı dışarı edilmesi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Monroe Doktrini çerçevesinde Batı Yarımküre'de hak iddia etmesi. Aslında temel mesele bu. Bunun dışında aslında Amerikan şirketlerine daha fazla pay verilmesine ilişkin de teklifler sunduğu söyleniyor, e, Maduro'nun Trump'a, ama, e, Trump tabii, e, pastadaki büyük payı istiyor. Maduro'nun kendisine verdiğiyle yetinmiyor. Bu yüzden de dediğiniz gibi gitti hem eşini hem de kendisini, e, yatak odalarından aldı. Bunun provasını da daha evvel çok yapmışlar. Hatta, e, böyle buna ilişkin bir maket ev bile yapmışlar ve, e, nasıl kaçıracaklarına ilişkin provalar gerçekleştirdikleri söyleniyor. Tabii şimdi
Çok özür dilerim. Yani o bir propaganda kokuyor sanki biraz. Yani o Delta Force dedikleri, Amerika'nın çok övündüğü operasyon gücünün biraz sanki e, abartılmış bir propagandası gibi de gözüküyor.
Doğru, haklısınız. E, abartılmış bir propagandası. Zaten, e, daha sonra Maduro'ya yaptıkları, Maduro'yu işte, e, gezdirdiler, gösterdiler. Yani basının fotoğraf almasına, e, imkan veren, e, bir takım görüntülerini, e, yayınladılar. İşte üzerindeki şova dönüştü.
Şova dönüştü yani.
Hatta ne kadar acıdır. İşte, e, Maduro'nun üzerindeki eşofmanın yok sattığına dair, hatta sitelerde, e, stoklarının bittiğine ilişkin haberler bile yapıldı. Yani çok rahatsız edici, e, aslında hem görüntülerde hem de haberlerde bunlar. E, zaten Maduro, e, mahkemeye çıktığında da işte, e, adı soyadı soruluyor. O kendisi diyor ki ben Venezuela'nın devlet başkanıyım diyor. Eşi de diyor ki ben Venezuela'nın diyor First Lady'siyim diyor. E, e şimdi doğru, yani siz bir devlet başkanı ile devlet başkanının eşini, e, önce tabii narko terörist olarak ilan ettiler. Başına da ödül koydular. Akabinde de, e, kaçırarak, buna kaçırmak denir, buna başka bir şey denmez. Kaçırarak yargılama sürecini başlattılar. E, Amerika Birleşik Devletleri aslında dünyanın, e, jandarmalığına, e, soyunmuş durumda. Bu tabii çok korkutucu bir şey. Yani insan haklarının ve özgürlüklerinin bundan sonra tamamen geri planda, e, kaldığını, e, hiçbir uluslararası kuralın, hiçbir uluslararası örgütün kuralının ve meşruiyetinin kalmadığını gösteriyor.
E, dünya bir kaosa doğru sürükleniyor mu dersek, evet, kesinlikle dünya bir kaosa doğru sürükleniyor. Tabii burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden gelen, e, açıklamalar çok fazla konuşuldu. E, siz de biraz evvel, e, belirttiniz, öncelikle Dışişleri Bakanlığı'ndan bir, e, itidalli davranma açıklaması geldi ama bu, e, eleştirildi, çok eleştirildi. Yeterince sert perdeden, dik perdeden olmadığı söylendi. E, akabinde işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın, e, açıklamaları oldu. E, Maduro'ya destek açıklaması verdi. Aslında Maduro'ya destek açıklaması yaptı. Çünkü, e, aslında kardeşim diye hitap ediyordu Maduro'ya. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok iyi ilişkileri vardı. E, aslında Venezuela-Türkiye arası ilişkiler bin dokuz yüz ellili yıllarda başlamıştı ama sınırlı bir şekilde, e, seyretmişti. iki bin on yılında e, Venezuela'ya getirilen yaptırımlar akabinde, yani Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin uyguladığı yaptırımların akabinde Türkiye bir alternatif ortak olarak görülmeye başlandı ve ilişkiler daha, e, hızlanmıştı. iki bin on sekiz yılında da altın ticaretiyle daha çok gündeme gelmişti Türkiye-Venezuela ilişkileri. E, Maduro'ya e, Sayın Cumhurbaşkanı her zaman açık destek mesajları vermişti. E, karşılıklı, e, ziyaretler yaptılar, doğrudan temaslarda bulundular. Hatta e, enerji...
Peki, çok özür dilerim. Ee, Venezuela ile Türkiye arasındaki bu yakın dostum ilişkileri, dostum diplomasisinin e, hani bu kadar uzak mesafedeki bir ülkeye bu kadar yakın hissediyor olabilmenin gerekçesi ne? Yani bu kadar bize büyük e, menfaatlerimizin olduğu bir ülke mi Venezuela?
Aslında Venezuela altın ithalatımız var. Bununla birlikte iki bin yirmi dört yılında yine bir anlaşma imzaladık. Venezuela ile madencilik ve altın üretim projelerimiz var. Tabii Venezuela dünyada petrol üretimi noktasında bir numaralı ülke. En çok petrol rezervinin olduğu ülkelerden bir tanesi ama bunun yanında altın, nadir elementler, işte doğalgaz, diğer madenlere de sahip çok e, bu açıdan gelişmiş bir ülke. Ama ekonomisine de baktığımız zaman bir o kadar kötü bir ekonomiye sahip. Petrol bağımlılığı üzerinde yükselen bir e, ekonomisi var. Bununla birlikte tırnak içerisinde her ne kadar e, Maduro'ya yapılanları eleştirsek de, bunu bir haydutluk olarak tanımlasak da e, son dönemlerde özellikle Maduro'nun ülkeyi kötü yönettiği, e, seçimlerdeki meşruluğu e, üzerinden de bir takım tartışmalar olduğunu e, biliyoruz. E, şu anda yaklaşık Venezuela halkının yüzde yirmi beşinin Maduro'yu desteklediği e, söyleniyor. E, çok büyük bir e, ses şimdilik yok Latin Amerika ülkelerinden ama e, bu olmayacağı anlamına gelmez. Çünkü biliyorsunuz Trump Brezilya'ya, Kolombiya'ya, Meksika'ya e, yine e, parmak da sallıyor. Sırada onların da olduğunu söylüyor. E, ve bence Latin Amerika halkını da hafife alıyor diye düşünüyorum. Yani Maduro'yu ve eşini kaçırmış olması Venezuela'nın yönetimine el koyacağı anlamına da gelmiyor.
Anladım.
Çünkü şimdi aslında yardımcısı var ki en çok güvendiği insanlardan biri olduğu söyleniyor Rodriguez'in. Ee, ve dedi ki Rodriguez e, hani e, Trump'a e, teslim olmayacaklarına dair açıklamalarda bulundu. Trump da dedi ki sana daha fenasını, daha kötüsünü yaparız dedi. E, ve bir grupla yöneteceği söyleniyor ama e, ilerleyen dönemde göreceğiz. Venezuela'yı ele geçirebilmesi için hemen şunu söyleyip bitiriyorum.
Peki çok özür... Hı, tabii.
Bir kara harekatı yapması lazım. Aksi takdirde Venezuela'yı ve Venezuela halkına e, öyle hani zapturat altına alacağını ben düşünmüyorum ama içeriden satılmış olabilir mi derseniz Maduro e, elbette ki olabilir.
Evet, ben de onu soracaktım. Evet.
Evet, elbette ki olabilir. Haklısınız çünkü bu meşruluk tartışmaları, işte kötü yönetim tartışmaları aslında liderleri böyle hedefte bırakıyor. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin çok yaptığı bir şey aslında Kerim Bey. Önce bir fakirlik, yaptırımlar, işte İran'a yaptıklarını da görüyoruz. Daha sonra halkın öfkesini iktidara doğru yönlendiriyor ve bölmeye başlıyor. Çünkü Maduro'nun alınmasına, Maduro'nun kaçırılmasına sevinen bir kesim de oldu. Sevinen bir kitle de oldu. E, aynı şeyi biz bugün İran'da da görüyoruz. Yani İran'da da işte sokak gösterileri yapılıyor, kuraklık var. Ee, İran parası çok düştü, değersizleşti. Bu yüzden esnaf sokağa çıktı, esnafı destekleyen gruplar oldu. E, biz tabii Mossad'ın orada çalıştığını da biliyoruz. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin taktiklerinden bir tanesidir. Hatta İsrail açıkça biliyorsunuz Hamaney'i öldürmekle tehdit de etmişti. E, o yüzden e, şaşırtıcı olmaz Maduro'nun e, kendi e, grubu içerisinde, kendi yönetimi içerisindekiler tarafından tırnak içerisinde e, satılmış olması. E, tabii halkın da Maduro'nun arkasında ne kadar duracağı önemli. Ordu bir açıklama yaptı. E, sisteme bağlı kalacaklarını da e, söylediler. Hani sisteme bağlılık yeminleri olduğunu da söylediler. E, ama tabii e, Latin Amerika halkının da hafife almamaları gerektiğini düşünüyorum.
Anladım.
Çünkü bu halk,
Küba, bir Küba krizi hatırlatıyorsunuz. Yani Küba krizini hatırlatıyorsunuz.
evet tabii. Tabii bu halk önemli devrimlerin altına imza atan bir halktır.
Anladım.
Amerika Birleşik Devletleri için o kadar kolay lokma olacağını da düşünmüyorum.
Anladım. Çok teşekkür ederim.